Selamünaleyküm arkadaşlar. Tarihlerimiz yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir Perşembe. Saatimiz on bir altı geçiyor. Yer Ataşehir. Şu an Ataşehir'deyiz. Bugün on altı tane Megan var. Renault Megan. Diğer üçü önümde ilerliyor. Mustafa abi, Yunus abi ve Taha Yağız. Bendeki de böyle bir araç. Icon paket. Bugün yoğun bir gün arkadaşlar. Bu on altı arabadan sonra iki tane de lastik değişimi var. Bu muhtemelen son gelişlerinden bir tanesi olacak. Bir tane şirketle görüşme yaptım. Yani iş aldım gibi bir şey ama daha aldım denemez. Çünkü görüştük. iki üç hafta deneme, e, haftası olacakmış. Adamlar deneyecekler. Ona göre onaylarlarsa işe başlayacağım. Kendi bölümüm ile, yazılım ile. Şöyle kendimi de göstereyim size. Aynası varsa şöyle yakından görün. Öyle arkadaşlar. Bugün yine yoğundu. Yağız da bize eşlik etti. Bir kişi daha gelecek. Recep abi. Mustafa abinin bir arkadaşı. Araçlar dizel. bir beş. Şurada da bir E doksan iki Cabrio. Hava bugün çok sıcak arkadaşlar. Güneşli. Arabanın çekişi falan da bayağı iyi maşallah. Dokunduğun gibi uçuyor. Meganları seviyorum ya. Bence güzel oturaklı araba dışarıdan görüntü olarak. Sabitleniyor mu? Yok, sabitlenmiyor hadi. <laughs> Müdür seni ünlü edeceğim. Ahey ahey. Abi Eyran. Bu kadar eğlendim. Kafalar pırıl pırıl. Yoluna le Diyarbakır yoluna. Boşuna le bu sevdalar boşuna. Delalım. Hoca. Hoca. Boşuna le bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Evet arkadaşlar, şu an ikinci arabayı aldım. Gidiyoruz. Öndekiler farkı açtılar bana. Yetişiriz ama problem değil.
Dayı sen dur. Sen dur dayı sen dur. Bizim acelemiz var. Önde gidiyorlar. Yine bir dört daha aldık. Oldu sekiz. on altı arabaydı. Bir tanesi iptal olmuş. on beş tane çekeceğiz. İkinci postaları götürüyoruz şu anda. Flash'ım, flash'ımı Yunus abiye verdim. İçindeki parçaları çok beğendi. Çok eğleniyorduk ya. <laughs> Şu anda da işte radyodan takılıyoruz. Recep abi bize katıldı. Şu an beş kişiyiz. Yunus abi servis aracı olarak kullanılıyor. O şu anda otostatta bizi bekliyor. Biz de şu anda ilerliyoruz. Hoca nasıl gidiyor hoca?
İyi, güzel gidiyor. Yapıyoruz bu sporu.
Seviyorsun bu işi.
Abi yaşıyoruz ya.
<laughs> Diğer iki araba şurada. Arkada da bir tane olacak ama o biraz geride kaldı. El salla kameraya. <laughs> Tüfek aldım çıktım keklik avına.
Urfa'dan geldim Botan çayına.
Aşiretler bir yiğidim etide. Yanıma vay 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 Remzi. Alem Remzi'den. Yargı time arkadaşlar. Dört tane Megan. Hoca girer misin? Yemez. Ara kapandı, giremedi. Neyse. Arkadaşlar şu an dördüncü postayı aldık. Şöyle gidiyorlar. Üçü önümde yine. Ben arkadan toplaya toplaya gidiyorum. Şu anda üçüncü postayı aldık. Bunları da verdiğimiz zaman on iki tane teslim etmiş olacağız. Geriye üç tane kalıyor. Bir tanesi iptal olmuş. Normalde on altı taneydi. on beş tane alacağız yani. Şöyle yeni kedi. En boş paketi Impression'dı sanırım. Paketin adını hatırlamıyorum. O arkada bir tane de R Golf var. Onlar arayı açtı. Şöyle.
Şurada da bir mavi yavru. Aldıklarımızın hepsi icon paket. Yok ya da en boşu herhalde. En boşu hangisi bilmiyorum. Ya tek jant var, bir de hız sabitlemesi var. Başka da bir boku yok zaten. Şöyle beni de görün. Şurada yine bir koku. Evet, deminki kedi. Arkadan çok uyuz görünüyor şu arabalar ya. Eski eskiymiş havası vermişler. Önü çok güzel. Hatta iç teknolojisi falan da çok harika. Ama arkası çok berbat bence. Ben beğenmedim. Böyle bir de biraz S U V havası da katılmış sanki. Biraz şişirilmiş gibi. Makyajla. Arkadaşlar dördüncü arabayı da aldık. Şu an Recep abiyle birlikte gidiyorum. Yağız bu sefer bizi bıraktı. O şu anda otostatta bekliyor. Mustafa abiyle Yunus abi de iki tane arabanın lastiği varmış. Lastik bakımı, onu yapmaya gitti. Sonra o lastik bakımı yaptığımız araçlarla kağıthaneye geçeceğiz. Oradan da evlere dağılacağız işte. Günü bitirdik. Yani daha bitmedi de. Yağız'ı biraz sonra şeye bırakacağız. Onu tramvaya bırakacağız, metroya. Sınav varmış beş buçuktan. Sınava yetişmesi lazım. Bizde kalırsa kağıthaneye gelip oradan eve geçerse yetişemez. O şekilde. Kaderde olan gelirmiş başa, can düşman olmuş.
Kardeş kardeşe yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Can düşman olmuş bacı kardeşe, yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali.
Yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali. Dördüncü arabayı da bıraktık arkadaşlar. Şimdi beşinci arabayı almaya gittik. Recep abi beşinciyi aldı. Şu an servis aracını ben geri götürüyorum. Teslim almamız gereken araçlar bitti. Şimdi iki tane Astra ile Kağıthane'ye geçeceğiz. Onların da lastikleri değişmiş. Mustafa abi ve Yunus abi onları getirecek. Oradan Kağıthane'ye geçeceğiz. Kağıthane'den de tramvayla eve geçeriz. Yolda çeker miyim bilmiyorum. Çekmezsem görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Burada dost
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Şeref ekmek bulamazken
Şerefsiz bulur.
götürdükçe ciğer
İçim yanıyor. Yanıyor Hasan, yanıyor.
Yanıyor da güzel anam, yürek kanıyor.
Kamil olup ben bu sırlara ersem, haz duyarım yarın bağına girsem. Kapanmaz yareler.
Lan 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 ölüyoruz. Ölüyorduk ha.
Ya şu arkamdaki baksana, sağa mı girecek sola mı girecek belli değil ya.
Ay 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 ay.